Merhabalar. Ağustos'un son Kent Rasathanesi'nde birlikteyiz. Bir düzine haberden oluşan bir rasat bülteni hazırlamaya çalıştım. İlk haber geçen hafta Giresun'da şahit olduğumuz büyük doğa felaketiyle başlıyor. Hep böyle konuşuyoruz. Kent nerede bitiyor, kır nerede başlıyor, doğal çevre, yapılı çevre. İşte oradaki hadsizliklerimizin, oradaki doğaya meydan okumaya e, e, kalkışmalarımızın sonuçları e, bu hafta Karadeniz sahillerinde yaşanan facia ile bir kez daha kendini gösterdi. E, Servet Kocakaya'nın e, tweetini e, paylaşmak istedim. Çok fazla tweet vardı. O gözüme çarptı. Burası dere yatağıdır demiş doğa. E, gerçekten de e, bir bu e, yerleşik hayata geçtikten sonra e, o doğa, doğanın içindeki eşit bir canlı olmaktan çıkıp doğanın bütün bileşenleri üzerinde tahakküm kurabileceğimiz, onu kontrol edebileceğimize dair bir yanılgı e, bizi çok fütursuz, çok e, düşüncesiz ve çok e, bencil yapabiliyor. Ama doğa e, o intikam soğuk yenen bir yemektir deyişindeki gibi kah bu e, Giresun'da yaşandığı gibi sellerle, kah işte hortumlarla şu anda Amerika'da yaşanmakta olduğu gibi, kah yaşadığımız ve yakın gelecekte yaşamamız hayli muhtemel olan deprem gibi o e, haddimizi bildirecek, e, o doğayla olan ilişkimizin, doğadaki yerimizin sınırlarını hatırlatacak müdahalelerde bulunuyor. Ne yazık ki Giresun sakinleri, hemşerileri e, bu derslerden birini almış oldular. E, ne yazık ki özellikle e, Karadeniz Sahil Yolu Projesi, HES'ler, e, o bütün Karadeniz e, kaçkarları, Karadeniz yaylalarını e, mahveden hidroelektrik santraller, yollar, fakat bunlara doğanın verdiği tepki cevap gecikmeden ama çok acılı bir şekilde yaşanıyor. E, bu doğayla olan ilişkimizin e, zaman zaman böyle hatırlatmalara muhtaç kalacak bir fütursuzlukla ilerliyor olması can sıkıcı. Öte yandan geçen hafta konuşmuştuk. Ekolojik e, yaşam imkanlarının eşitsiz bir şekilde dağıldığını, soylulaşmalara sebebiyet verdiğinin altını çizmiştik. Bu hafta Dünya Ekonomik Forumu'nun e, Davos toplantılarıyla e, bildiğimiz, dolayısıyla daha ziyade piyasalarla liberal e, aktörlerin çok sevdiği bir oluşumun bir yayını var. E, Doğaya erişim, yeşil alanlara erişimin insanların e, bedensel ve özellikle e, ruhsal sağlığına da çok önemli bir rol oynadığının vurguladıktan sonra bunun eşitsiz bir şekilde dağıldığını, yani bu doğal alan, alanlara erişimin e, kentlerde, metropollerde çok eşitsiz olduğunu, varlıklı kesimlerin oturduğu yerlerde bu tür yeşil alanlara erişimin daha e, kolay e, olduğunu, fakat e, daha yoksul, e, daha dezavantajlı yeşil alanın olmadığı, dolayısıyla yoksulluğun yarattığı eşitsizliklerin, sağlıksızlığın bir kat daha e, yeşil alanlara erişimdeki eşitsizlikle kendini gösterdiğini ifade eden bir rapor. Londra'dan bir örnek vermişler. yüzde on, yani varlıklı ailelerin, varlıklı kesimlerin ikamet ettiği mahallelerde kamusal alanların yüzde on daha fazla olduğunu, öte yandan özellikle azınlık gruplarının yaşadığı e, daha yoksul çevrelerde e, bu kamusal alanların yetersiz olduğunun e, altını çiziyor. Bu buradan bir Bloomberg'de yayınlanan bir habere geçelim. Bütün bu eşitsizliğin nasıl giderilebileceğine dair bir takım potansiyel kullanım alanlarına işaret eden bir haber gözüme çarptı. E, bu eşitsizliğin ve özellikle pandemi sürecinde e, ulaşmanın, erişimin öneminin kazandığı bu dönemde acaba kentler e, nasıl daha fazla kamusal alan yaratabilir, e, nasıl daha fazla yeşil alan, doğal çevre yaratabilir gibi bir soruya cevaben birkaç tane e, kullanılabilecek bu, bu, bu amaca özellikle pandemi koşullarının olağanüstü şartlarında başvurulabilecek bir takım kentsel alanlara dikkat çekiyor haber. Mesela e, bütün bu sokağa çıkma yasakları, e, pandemi koşullarında e, kullanıma kapatılan golf sahalarının e, bu iş için biçilmiş kaftan olduğunu, özellikle belki Türkiye'de o kadar yaygın değil çok şükür ki, çünkü çok e, gayri ekolojik alanlar biliyorsunuz çimle, yani çim bile aslında bizim hoşumuza giden, gözümüze hoş gözük, gözüken çim alanlarının su tüketimi gerçekten dudak uçak uçuklatacak bir görüntüde. Yani orada bir yeşil alan olsun diye çimenlik bırakılması aslında oranın sulamasıyla çok daha büyük bir e, ekolojik sorun, e, maliyet yük yaratabiliyor. İşte golf sahaları da malumunuz tamamen çimenlik, yeşil alan, tamamen demeyelim ama büyük ölçüde yeşil çimenlik alanlar olduğu için bunların kullanımının o kapalı kaldığı dönemlerde ve İnşallah umarız ki daha uzun vadelerde halkın kullanımına açılabileceğini vurgulamış haber. Bir diğer e, imkan e, mezarlıklarda dikkat çekmiş. Yani mezarlıkların dünyanın birçok yerinde yeşil, sakin, huzurlu alanlar olduğunu, dolayısıyla bunların da böylesi ihtiyaçlara yönelik olarak e, kullanılabileceğine dair bir vurgu var. Ama bu da bir e, mezarlık, sizlerle görselini paylaştığım bir mezarlıkta nahoş sonuçlar ortaya çıkarmış gibi gözüküyor. Çünkü yöneticiler oranın, halkın orayı mezar ziyaretleri dışındaki kullanımın, bisiklete binmek, işte piknik yapmak gibi kullanımlara açılmasının e, büyük bir rahatsızlık yarattığına dair bir uyarıda, bir e, serzenişte bulunmuş. Dolayısıyla evet, e, bildiğimiz anlamda yani normal bir e, mahalle parkında yapabileceklerimizi yapabileceğimiz bir alan olmasa da mezarlıklarda bir ne bir e, bir tatlı huzur alabileceğiniz yerler olarak listeye eklenmiş. Ben şahsen Mersin'de ziyaret ettiyseniz sizi de muhtemelen yakalamış götürmüşümdür. Öyle bir huzurlu alanlar listesinin, Mersin'deki huzurlu alanlar listesinin başına Mersin mezarlığını hiç tereddüt etmeden koyarım. Bir diğer önlem, e, öneri e, parkların kullanım alanlarının e, çalışma açık olduğu saatlerin uzatılması yönünde olmuş. Birçok batı kentinde bu parklar güneşin batışıyla kapanır. İşte buraların bir takım e, bağımlıların, evsizlerin kullanımına kapanması için e, özel tasarımlar ve güvenlik önlemleri alınır. Bunların uzatılabileceğine dair bir görüş var. Bir diğeri bu Fransa'da e, Vaha projesinde de karşımıza çıkan okul bahçelerinin kullanılması öneriliyor. E, özellikle e, okulların eğitimin birçok ülkede uzaktan yapılacak gibi gözükmesi bu alanların e, okul saatlerinde dahi, normalde okul saatleri olan saatlerde bile halkın kullanımına açılabileceğini, özellikle mahalle ölçeğinde çok rahat e, böyle bir amaca hizmet edebileceğine dikkat çekiyor. Bu Paris'teki Vaha projesi e, buraların dönüşmesini de hedefleyen bir proje. Oraların beton asfalttan daha yumuşak zeminler, daha su geçirebilen zeminlere dönüştürülmesi gibi bir e, bir proje, bahsettiğim Vaha Oasis projesi. E, bir son imkanda otoparklardan bahsediliyor. İşte insanların e, çalışma alışkanlıklarının değişmesi, şehir merkezi kalabalık alanlarla olan ilişkisinin değişmesiyle atıl hale gelen otoparkların birçok amaca yönelik olarak hizmet edebileceğini daha önceki haftalarda bunun rekreatif, sosyal amaçlara, kamusal amaçlara e, kanalize edilebileceğini söylemiştik. E, bunlar işte e, görseldeki gibi etkinliklere, sinema, konser gibi etkinliklere de e, e, rezerve edilebilecek alanlar.
Diyelim ve o kamusal alanın, e, kamusal alan, yeşil alan, doğal alan eşitsizliğini e, gidermeye yönelik, evet palyatif ama e, bir alışkanlık değişikliği, bir talep yaratma değişikliği açısından bence kıymetli çözüm önerilerini sıralamış olalım. Otoparkların atıl hale gelerek başka amaçlara kullanabileceğini e, vurguluyor olmamız aslında e, ulaşım politikalarında bir değişikliği işaret etmiyor. Geçen hafta da konuşmuştuk. E, tam tersine aslında bu süreçte bisiklet, e, yürüme e, gibi daha e, daha güvenli, pandemi açısından daha güvenli kullanılan metotların yanı sıra toplu taşımanın da ihmal edilmemesi gerektiğine dikkat çekmiştik. Ee, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı e, Tunç Soyer'in bir açıklaması var. E, gerçekten de İzmir e, bu geçen hafta konuştuğumuz durumu e, kanıtlar nitelikte veriler sunuyor. E, Tunç Soyer'in aktardığı bilgiye göre e, İzmir'de toplu kullanım, toplu taşıma kullanım oranı azalmış ve bunun sonucu da ne yazık ki herkes e, bir takım şanslı kesim gibi e, işine, gücüne, okuluna, e, e, sosyal faaliyetlerine bisikletle veya yaya gidemeyeceği için, çünkü Türkiye'de on beş dakikalık şehir mevhumunun daha çok uzağında olduğumuz için e, araçlarıyla, özel araçlarla gidiyor. Özellikle metropollerde yaşayanlar bunu bizzat e, tecrübe ediyorlar sanırım. E, biz yine daha orta ölçekli kentlerde olduğumuz için hala yürüyerek, e, bisiklet, martılarla, palmlarla işimizi görebiliyoruz ama büyük şehirlerde, özellikle İstanbul'da e, özel e, araç kullanımı, bireysel araç kullanımı çok artmış durumda. Bunun yarattığı büyük bir trafik sıkışıklığı bizi bekliyor, kendini hissettiriyor. Tunç Soyer özellikle sonbahar itibariyle bunun daha da vahim bir boyuta geleceğine dikkat çekmiş ve valilikten mesai saatlerinin düzenlenmesi yönünde bir talepte bulunmuş. İzmir'den devam edelim. Trafik sıkışıklığını aşalım. Hemen Alsancak'ın girişindeki İzmir Hava Gazı Fabrikası'na gidelim. Orası yol düşenlerin belki de gibi eski bir sanayi alanının çok kıymetli kamusal bir amaca dönüştürülmesine bir örnek. Geçen dönem Aziz Kocaoğlu döneminde buna dönüştürülmüştü. Özellikle birkaç hafta önce E, konuştuğumuz Bomonti fabrikasının akıbetini düşününce böylesine kent içinde kalmış, atıl hale gelmiş bir sanayi tesisinin e, gençlik yerleşkesi olarak e, kullanılıyor olması memnuniyet verici. Onun ötesinde öğreniyoruz ki e, Önümüzdeki dönemde burası bir Fikrimiz İzaton yarışmasına e, ev sahipliği yapacak. E, bu izatonlar maratondan esinlenerek e, belli bir süre bu, bu, bu örnekte e, iki gün iki, e, yoğun bir şekilde grupların e, bir konu hakkında fikirler, projeler geliştirmesi e, üzerine bir yoğun bir mesai. Burada iki soru, iki başlık e, gündeme getiriliyor. Yerleşke söz konusu yerleşkenin girişimcilik, inovasyon ve yaratıcılık konusunda e, nasıl kullanabileceğine yönelik fikirler. E, dolayısıyla bir lokal bir mekanın dönüşümüne dair neler yapılabileceği, e, o, o, o mekanın hedef grubunun tartışmasına açılıyor. Mekanın kullanımı, tasarımı, programlar, iş akışlarına yönelik bir e, fikirler beklendiği söyleniyor. İkincisi de e, İzmir'in daha e, makro ölçekte e, göç veren bir yer e, değil, e, kendi insan kaynaklarını tutabilen, buna yönelik imkanlar sunabilen bir kente nasıl dönüşeceğine, bu konuda neler yapılmasına yönelik bir çağrı var. E, bana sorsanız e, tam tersini söylerdim. Çünkü bence İzmir e, dışa göç veren değil, gitgide daha fazla İstanbul'dan özellikle göç alan bir şehre dönüşmüş durumda. Bütün İstanbul'un o e, telaşesinden, koşturmasından kaçan, bıkan herkesin, özellikle beyaz yakalı orta sınıfların e, çok e, rağbet ettiği bir şehre dönüştü. E, İzmir'in İstanbul'laşması bence İzmir'in dışa güç, göç veriyor olmasından daha büyük bir risk e, arz ediyor. Ama bu yönde e, bir çaba e, e, sarf ediliyor. İkinci başlıkta İzmir'de e, nasıl, İzmir nasıl Türkiye'nin Silikon Vadisi olabilir, e, nasıl inovatif teknolojik e, açıdan e, güçlenebilir gibi bir soru veriliyor. Bu konularda grupların tasarım yapması, e, fikirler geliştirmesi talep ediliyor. E, buranın bir bir e, bu, bu, bu çalışma, yani hava gazı fabrikası gençlik yerleşkesindeki bir çalışma daha genel olarak Fab Lab denilen e, Fabrication Lab, imalat e, e, laboratuvarı, üretim laboratuvarı veya işte oradaki fab, fabulous, muhteşem laboratuvar gibi de e, yorumlanıyor. Örneklerinden biri e, büyükşehir ölçeğinde yapılmış tek örnek e, sanırım. E, ilçe belediyelerinin bazılarında bu şehir laboratuvarları e, var farklı isimlerde. Buralar e, kendin yap, birlikte yap ilkesini, yani sizin fikirlerinizi hayata geçirecek E, teknik imkanları sunan, böylece sizin ciddi bir sermaye e, yatırımı yapmanıza gerek kalmadan fikirleri hayata geliştirmeniz, dolayısıyla girişimlerinizi, projelerinizi ete kemiğe büründürmeniz, en azından pilot çalışmalarını, numunelerini yapabilmeniz için imkan sağlayan e, küçük sanayi ölçekleri. İzmir'de de e, İzmir'deki Fabrika Lab'da bunlardan biri. E, burada C N C lazer kesici, C N C router, vinil kesici, robot kol, üç boyutlu printer ve tarayıcı, bilgisayar destekli dikiş makineleri, şerit ve daire testereleri, toma, torna, e, toma olmasın bilmiyorum, el aletleri, elektronik gelişme kartları, robot tasarım ve eğitim kitleri ve C A D C A M yazılımları varmış. Bunların birçoğunun ne anlama geldiğine dair en ufak bir fikrim yok. Bu bile oranın ne kadar kıymetli, ne kadar e, gelişmiş fikirleri ev sahipliği yapabileceğine dair bir, bir e, algı yaratıyor sanırım. Yani e, kentlerin, belediyelerin e, kentlerdeki girişim istihdamı ve girişimciliğe yönelik e, desteklerinin sadece e, C V toplamak, iş vermek veya e, maddi imkanlar sunmanın ötesinde bu tür altyapı imkanları sunmasının sunmasından da geçtiğini e, çok güzel e, örnekleyen bir tecrübe olduğu için aktarmakta fayda var. Buralar e, bir, bir araya gelmenin hem e, fikirleri geliştirmenin hem de gerçekleştirmenin yerleri e, o açıdan önemli. Buradan çok bambaşka bir, yani teknolojik gelişimden en temel eğitime girecek olursak, e, şerefsizim benim de aklıma gelmişti dediğimiz bir oluşumun e, hızlı bir şekilde özellikle Amerika kentlerinde, e, San Francisco örneği veriliyor zikredeceğim haberde, bir eğitim e, hub'larına, eğitim e, e, mekanlarına dönüşmekte olduğunu anlıyoruz. Çünkü önümüzdeki dönemde, yakın gelecekte, yani en azından bir belki de iki öğretim yılı boyunca uzaktan eğitim temel e, prensip olacak gibi gözüküyor. Fakat çalışan ailelersiniz ve okula, temel eğitime giden çocuklarınız varsa bunun ne derece büyük bir sorun yarattığının e, bizzati tecrübe etmiş olmanızı sanıyorum. E, o da bu e, uzaktan eğitime e, disiplinli bir şekilde katılacak, buna riayet edecek imkanların olması. Bu bir bilgisayar anlamına gelebilir, internet bağlantısı anlamına gelebilir ya da E, onun e, orada gerçekten e, bilgisayar ekranından aktarılan derse katılımını sağlayacak e, e, gözetim e, ve e, mekansal imkanlar olabilir. Bunu sağlam, sağlayamayacak aileler için e, Ya da yani imkan, maddi imkandan bahsetmiyorum. Sosyal, kişisel imkandan, yani işe gitmesi gerekiyor, kendi işini yapması gerekiyor. Bu tür engeller de var. Bunlardan yoksun aileler bir araya gelerek bu tür bir e, mahalle kreşleri örneğinde e, bildiğimiz bir takım Avrupa kentlerinde ailelerin sırayla gözetim e, rolünü oynadığı rolün eğitim alanlarına dönüştüğünü görüyoruz. Aileler kendi aralarında bir araya gelip çocuklarının uzaktan eğitim e, sürecine sağlıklı bir şekilde katılması için ortak mekanlar yaratıyorlar. Bir işbirliği yapıyorlar. Belediyeler de bunda gecikmiyor. Çünkü bunu sağlayabilecek ailelerin imkanlarından yoksun kesimler için belediyelerin bu tür imkanlar, yani e, çocukların uzaktan eğitimi takip edebilmeleri için gerekli e, fiziksel, e, teknolojik imkanları, e, bir takım danışmanlık, gözetim e, işlevlerini görecek personeli e, aktardığı bu öğrenme hub'ları olduğunu, e, hayata geçmekte olduğunu görüyoruz. Türkiye'de de bunun örneklerinin hayata geçmesini ben şahsen bekliyorum. Çünkü e, geçen dönem bitti bitiyor, yaza kadar dayanalım diye e, bir şekilde idare ettiğimiz e, gündelik hayatımız e, daha uzun bir sürede devam edemeyecektir. Çalışan aileler olarak okula giden çocuklarımızın bu tür e, imkanlardan faydalanması e, zaruri bir hale gelecek. E, bu işte e, ideotonlar, öğrenme, e, girişim hub'ları hep bizi halkla, halkın bir araya geldiği mekanları gösteriyor. Geçen hafta bu anlamda, yani kentlerin katılımcılığı anlamında da e, çok güzel haberleri arka arkaya aldığımız bir e, bir hafta oldu. Öncelikle Ankara Büyükşehir Belediyesi yeni mali yılın bütçesini sivil toplum örgütleriyle katılımcı bir şekilde yapacağına dair bir çağrıda bulundu. Bir kayıt mekanizması, o süreçte e, o sürece müdahil olacakları bir yönelik bir davet yayınladı ve iki bin yirmi bir yılı mali bütçesinin e, sivil toplum örgütleriyle beraber yapılacağının müjdesini verdi. Bu Porto Alegre'den ağzımıza pelesenk olan katılımcı bütçenin e, hayata geçirileceğine dair bir emare taşımıyor. Çünkü orada çok daha karmaşık, katmanlı sürece yayılan bütçe mantığı vardı. Fakat e, onun zaten Ankara gibi bir ölçekte bir anda hayata geçirilmesini beklemek çok gerçekçi olmayacaktı. Böyle bir niyetin ortaya konmuş olmasını memnuniyetle karşılıyoruz. Katılımcı bütçe değil ama katılımla e, desteklenmiş bir bütçenin yapılıyor olmasına şahit olmak için sabırsızlanıyoruz. İstanbul henüz bütçeyi katılımcı yapacağına dair bir haber e, paylaşmadı. E, onlar tabii üç aylık e, rötarlı bir e, gelişmeleri var biliyorsunuz seçimin yenilenmesiyle. Fakat onlar e, Şehir Planlama Müdürlüğü'nün bütün bu imar planlarını daha katılımcı yapacaklarına dair vaatleri ve çalışmalarıyla bu katılımcılık anlayışını e, hayata geçiriyorlar. E, bilimsel şeffaf bir katılımcı planlamanın e, çalışmalarını yapıyorlar. Bunun örnekleri var paylaştığım web sayfasında. Bütünleşik Mekansal Gelişim Strateji Belgesi'nde e, programlarda, Nazım İmar Planlarında e, bu tür çalışmalara yer verilmiş. Dört sloganla hareket ediyorlar. Dahil ol, gönüllü ol, fikrini söyle, soru sor gibi bir dahil olma platformu hayata geçirmiş durumdalar. Ve bu imar planlarının daha şeffaf, daha katılımcı yapılması yönünde bir e, çaba içinde olduklarını anlıyoruz. Sadece planlama da değil, İstanbul Senin platformuyla daha önce örneklerini paylaştığımız bir takım kentsel tasarım, kentsel e, politikalarda e, vatandaşların katılımını e, kolaylaştıran, teşvik eden e, projeler hayata geçiriyorlar. E, yarışmalardan bahsetmiştim. Son bunun örneklerinden biri İstanbul Senin projesi içinde Kabataş'ın Kabataş Senin projesi. Malum orada e, çok büyük itirazlara rağmen hayata geçirme ısrarı yapılan Martı heykeli, oradaki Kabataş Deniz Otobüsü iskelesindeki Martı heykeli, sonra onun hukuki mahkeme tarafından iptal edilmesi ve oranın bir, bir şantiye alanı olarak kalmasının e, e, kalan alanı tekrar tasarlamak için e, İstanbul Senin platformu e, bir e, bir çağrı yaparak buraya katkılar yapılmasını e, istemiş. Yine böyle bir katılımcılığı düşündüren, e, katılımcılık iddiası taşıyan bir başka e, programda Bursa'dan geldi. Bursa'nın şehir e, stratejisinin hazırlandığını öğrendik. Kendi belediyenin basın bülteni e, aracılığıyla. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın memleket işi gönül işi sloganıyla Türkiye'de açıkladığı yerel yönetimler manifestosunun gereğini yapan Bursa Büyükşehir Belediyesi bir Bursa Şehir Strateji Belgesini kamuoyuna açıklamış. Şimdi bu şehir strateji belgesinin e, ne olduğunu tam anlayamamış durumdayız. Çünkü bunun çok e, katılımcı yapıldığı, her kesimle görüşüldüğü, e, Covid sürecinde güncellendiğini, orada ne kadar planlı ve kontrollü bir büyümeyin, büyümenin amaçlandığını ve bunu moda akımlara kapılmadan yapıldığını, o kentin şahsiyetinin hemşerilik hukukuyla hayata geçirilebileceğine dair çok e, çok süslü ifadelerle e, bezenmiş bir açıklamadan başka bir şey bulamadım ben. Tam olarak e, neyin kastedildiğini e, anlayam, an, anlayabilmiş değilim. Zaten şöyle bir e, soru var. Yani stratejik planın üzerinden e, bir yıl geçmedi daha kabul edilmesinden. Şimdi stratejik plan yapılmış, kabul edilmiş, resmi hale getirilmişken şehir stratejisi belgesi o stratejik planla nasıl olacak? Eğer aynı şeyleri söyleyecekse ne gereği var? Farklı şeyleri söyleyecekse bu belgenin nasıl bir bağlayıcılığı olacak? Nasıl bir yönlendirici olacak? Bunları açıklamadan anlamamız güç ama e, e, devamını takip etmeye çalışırız. Fakat e, bir belgenin, herhangi bir, bir belge, hiç işe yaramayacak bir belge bile olsa bunun katılımcılıkla yapıldığının e, vurgulanması e, önemli. Bu katılımcılığın her geçen gün yerel yönetimler gündemine, gündemine daha ısrarla girdiğini gösteriyor. Tabii bu katılımcılıktan bu kadar bahsetmişken her şeyin güllük gülistanlık, katılımcı, şeffaf, demokratik yanılgısına kapılmayalım. Geçen hafta da konuşmuştuk. Bu yerel yönetimlerdeki yapılacak reformun e, la e, o tablo çok değişecek gibi, ilçe belediyelerle Büyükşehir Belediyesi arasındaki dengeler e, önemli ölçüde değiş, değişmesini bekliyoruz. Ve bunun işte o karşılaşmalar Mersin'de Akdeniz Belediyesi ile Büyükşehir Belediyesi'nde örneğini vermiştik. Bir benzeri İstanbul'da e, gerçekleşmiş ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ait bir büfeyi kaldırmaya kalkan Eyüp Sultan Belediyesi zabıtalarının varlığını görüyoruz. E, o, o halk ekmek büfesinin açılma, açılışına e, kalabalık ve böyle bir e, araçlarla bir boy gösterisi e, yapar bir şekilde katılan e, zabıtalarla İstanbul Büyükşehir Belediyesi yetkilileri arasındaki gerilim kameralara yansımış durumda. O işte bir takım böyle kıvılcımlarla iki ölçekler arasındaki gerilimi biz de görür hale geliyoruz. Tabii her e, ilçe belediyesi e, Büyükşehir Belediyesi ile böyle zabıta savaşlarına kapılmıyor. Bir yandan da ilkelerini hayata geçirmeye çalışan belediyeler de var. Eskişehir Tepebaşı Belediyesi'nin e, e, belediye binasının çatısına koyduğu güneş enerjisi santralinin haberini e, görünce bunu paylaşmak istedim. Bütün çatıyı sizin de görselde gördüğünüz gibi güneş panelleriyle kaplayarak doksan beş kilowatt gücünde bir e, santral oluşturmuşlar ve bu doksan beş kilowatt belediyenin enerji ihtiyacının yüzde yirmisini karşılıyormuş. İşte bir takım böyle niyetler, bir takım e, göstermelik e, faaliyetlerin ötesinde bizzat örnek olacak, teşvik edecek, bunun mümkün olduğunu gösterecek böylesi faaliyetleri takdir etmemek, alkışlamamak mümkün değil diyelim ve bu haftaki bültenimize de burada son verelim. Sabrınız için teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı, önerilerinizi veya gözünüze çarpan e, başka haberleri e, benimle paylaşmanızı, ulas et kültürhane nokta org adresinden paylaşmanızı e, özellikle istirham ediyorum. E, çok teşekkür ederim. İyi haftalar.